Hocam demek ki buralarda mübarek topraklar.
Alemi yoksa İlahi Kelimetullah ve Kızıl Elma ülküsü var peygamberin sahabesinde. Dünyanın her yerindeki insanlara ulaşmayı mı hedefliyorlar? Her yere ulaşmayı hedefliyor. Bir insanı daha kurtarmak için ömürlerini feda etmekten asla geri durmuyorlar. Biraz önceki Ayasofya'nın iç kısmına tekrardan gelebiliriz.
Hocam peki Kızılelma demişken acaba Fetih'in Kızıl Elması, yani Fetih'teki asıl hedef Ayasofya mıydı?
Hadi 21 numarayı verin o zaman. Kızıl Elma'ya geçelim. Evet. Ayasofya Camii'nin açılışını görüyorsunuz. Daha doğrusu özür dilerim. O zaman 3.
Ayasofya Kilisesi.
Ayasofya'nın Justinianus tarafından açıldığını görüyorsunuz.
Burası 3. Justinianus'un Ayasofya Kilisesi'ni açma töreni.
Evet, töreni. Karşıda Ayasofya meydanında gördüğünüz gibi kocaman bir sütun var. Sütunun üzerinde İmparator Justinianus'un heykeli var.
Evet.
Heykelin üstünde elinde bir elma var. Gördünüz mü Türk'ün kızıl elmasını? Fatih'in iki kızıl elması vardı. Birinci elması buydu. Başardı. Sonra o ikinci elma olarak Vatikan'da, Roma'da, Vatikan'da, İtalya'da Saint Pierre Kilisesi'nin, yani Katolik, şimdi Hristiyanlığın iki tane menşei vardı, merkezi. Konstantinopolis, Vatikan.
Evet. Evet.
Konstantinopolis'i fethetti. Birinci elmayı aldı. İkincisi de Saint Pierre Kilisesi'nin, daha doğrusu bazilikası diyebiliriz. En üstünde kubbesinde bulunan elma. İki elmayı gördünüz mü? Birinci elmayı aldı, ikincisine giderken içerideki hainler tarafından zehirlenerek şehit edildi. Yoksa şurası da gördüğünüz yerde de ezanı okutacaktı Fatih Sultan Mehmet. İdealini kaybetmeyen her genç 12 yaşında tahta girdiğinde fethe niyetlenir. Fatih 12 yaşında babası Sultan Murat tarafından ilk kez tahta geçirildiğinde, 12 yaşında geçirildiğinde fethe niyetlendi. Ama Çandarlı Halil Paşa onu caydırdı.
Hı hı.
Haçlılar onun zafiyetini görerek tekrardan bir Haçlı sefer düzenlediler. Babası inzivada, halvetteydi. Şeyhi Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin dizinin dibinde ahir ömrünü yaşamak istiyordu. Fatih babasına dedi ki, eğer devletin başkanıysan kalk ordunun başına geç. Eğer devletin başkanı bensem sana söylüyorum kalk ordunun başına geç dedi 12 yaşındaki genç delikanlı. Şimdi PUBG'lerde ömrünü telef eden bir gençlik, VR için gece gündüz uğraşan asosyal gençlik.
Sanal alemde ordunun başında hocam onlar da işte.
Tabi Total VR'de oynar, sanal alemde fetihler yapar ama işin gerçeğinde kalkıp iki bardak su almaz.
Evet.
Anne bana suyu getir diye emir komutada bulunur.
Yani.
Fatih daha küçükken sarayda, Edirne Sarayı'nda fethin hedeflerini yapıyor. Kendinin silahını, şahi topunu geliştirecek mimari bilgiye sahip. Yabancı baskıları takip edecek yabancı dile, bütün bunları harmanlayacak bir kültüre. Dünyada o gün Fatih gibi bir ikincisi yok. Aslında Sultan Murat da Fatih'i düşünmüyor ilk başta. Şehzade Alaaddin var. Ama ilahi takdir, Şehzade Alaaddin bir attan düşerek vefat ediyor. Ve yol Fatih'e açılıyor, Mehmet'e.
Ve Mehmet'in zaten Türklerin genelinde olan bir kızıl elma ülküsü vardır. En doğudan, en batıya, en kuzeyden, en güneye hakkı ve adaleti tesis etmek. Bu aslında bir idealdir, bir vizyondur.
Evet.
Yani Türk derken sadece bir ırkçı olarak anlamayın. Bosna'dakilere gittiğiniz zaman da kendini Türk olarak tarif ediyordu.
Hı hı.
Sırp kasabı Bosna'daki kardeşlerimizi şehit ettiği zaman da Türklerden intikam aldık diyordu. Yani o bir kimliktir aslında.
Hı hı.
Bahsettiğimiz Kızılelma bu. Ayasofya'nın önündeydi. Fatih'in hedefi de Kızılelma dediğiniz için direkt bunu gösterdim.
Bu Kızıl Elmayı Fatih dillendiriyor muydu o dönemde?
Evet.
Yani ilk Kızıl Elma İstanbul'du, Ayasofya'ydı ve ikincisi Vatikan.
Türk'ün bir kızıl elması var.
Yani bunu biraz şey gibi olacak ama komik olacak. Zeki Müren de bizi izliyor mu gibi olacak ama Vatikan'da bunu biliyor muydu Fatih Sultan Mehmet yani?
Evet. Bilmeseydi içindeki adamları satın alıp da şehit ettirmezdi.
Peki hala Türklerin içinde böyle bir kızıl elma hevesi, arzusu kesin vardır diye düşünüyor mudur Vatikan? Ve
Yani şu anda bu saatte İstanbul'un fethinde biz burada Roma'daki Fatih'in fethi döneminde Roma'daki din adamları melekler erkek midir kız mıdır kanatları var mıdır diye tartışıyorlardı. Biz şu anda onu tartışmıyorsak, İstanbul'un fethinde Kızılelma ülküsünden bahsediyorsak onların bizim bundan bahsettiğimizden haberleri olacak ki kendi devlet başkanları Amerikan meclisinde Türklerin aleyhine konuşmaya devam ediyor. Diyor ki Mevlana Hazretleri Mesnevisinde, kurdun kuzuyu yemesi şaşılacak bir şey değildir. Şaşılacak olan şey kuzunun kurda aşık olmasıdır. Kime aşıksınız Uğur Bey? Şahsınızda illetimizi kastediyoruz. Gençlerimiz kimi hedefliyor? Biz çocukken Kara Murat'ı izlerdik. Cüneyt Arkın izliyorsa büyüğümüze selam olsun. Sarayı fethederdik. Elimize tahtadan kılıçlar alırdık.
bu İstanbul'un o fetih yaşanan surlarında Cüneyt Arkın'ın az mı filmlerini izledik?
Bir heves vardı.
O surlardan ne atlardı, zıplardı Cüneyt Baba.
Fetih marşı, yelkenler biçilecek, yelkenler dikilecek.
Değil mi? Evet.
Peki amacımız bir yeri meşgul etmek mi? Bir yeri işgal etmek miydi? Hayır. Fetih ihya etmekti. Karanlığı kaldırmaktı. Fetih mekanları ele geçirmek değil. Mekanları ve makamları hak ve adalete çevirmekti. Fatih fethettiği yeri yağmalasaydı, taş üstünde taş, baş üstünde baş bırakmasaydı derdik ki fetih buymuş.
Dördüncü Haçlı Seferi'nde Latinler, Katolikler, Ortodoksları kılıçtan geçirdiler Ayasofya'nın içerisinde.
Evet.
Burayı taşı taş taş üstünde bırakmadılar, öldürmedik insan, tecavüz etmedik kadın bırakmadılar.
Evet. Birinci, ikinci Haçlı Seferi'nde Kudüs'ü ele geçirdiler.
Evet. Ama Fatih Sultan Mehmet ne yaptı oraya gelince? Hocam?
Peygamberimiz ne yaptı? Onu yaptı.
Evet.
Fatih'in ismi ne? Mehmet.
Mehmet.
Ona o ismi kim verdi? Babası Sultan Murat.
Babası Murat, evet.
Sultan Murat ona ne için o ismi verdi? Derler ki Fatih doğacağı zaman babası Fetih Suresini okumaktadır. Muhammed Suresi ile Fetih Suresi arasında gidip gelmektedir. Fatih'in doğumu gelince Fetih için onun ismi Muhammed olsun der. Hedefi, ideali gördünüz mü?
Çocuğunuza koyduğunuz isim hedefinizi ortaya koyar. Aykırı olsun diye ne koyacağınızı şaşırdığınız isimlere takılıp duruyorsunuz ya. Atalarımızın koyduğu isimlerde bile bir ders ve ibret vardı. Özünden aslından kopan toplumlar rüzgar gibidir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.